Suriye, Libya ve son olarak Karabağ'da Rus yapımı silahları yerle bir eden Türk yapımı Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları Rusları çok korkutmuş durumda. Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarında dünyada sayılı ülkeler arasına girmesinin ardından birçok ülke Türkiye'den silahlı insansız hava aracı almak için sıraya girerken, bazı ülkeler çoktan bu silahları alarak kullanmaya başladı. Türkiye'den silahlı insansız hava aracı olan ülkelerden birisi olan Ukrayna Rusya'yı tedirgin ederken, Rusya Türkiye'nin Ukrayna'ya silahlı insansız hava aracı satmasından rahatsız oldu. Türkiye'yi Ukrayna'ya silahlı insansız hava aracı satmaması konusunda haddini aşarak uyarak Rusya, Bayraktar TB2 karşısında yeni hava savunma sistemleri ve silahlarını kaybetmek istemiyor. Rus milletvekili Vitali Milonov, TB2'lerin sınırdayken imha edileceğini söyledi. Rus vekil, Ukrayna'nın sözde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerine saldırması halinde Türk üretimi Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları henüz sınırdayken imha edilir. Türk silahlı insansız hava araçları hurdaya dönecek. Bayraktar TB2 ile saldırmak Ukrayna'nın işine yaramaz dedi. Azerbaycan'ın eski Dışişleri Bakanı Tofik Zülfügarov, Bakü'nün Ermenistan'a karşı yeni bir toprak iddiasında bulunmasını ve Laçin koridorunu da kapatması gerektiğini söyledi. Sınırdaki provokasyonların Erivan tarafından kasten yapıldığını belirten Zülfügarov, amaçları, yeni bir çatışma bölgesi oluşturmak ve 44 günlük savaş sonucunda oyundan çıkan bazı dünya oyuncularını geri getirmektir. Paşinyan, Paris'e gitmeden önce ziyareti sırasında bazı açıklamalarda bulundu ve görüşlerini bildirdi. Arabuluculuk istediğini açıkça söyledi. Azerbaycan, bir önceki siyasi arabulucu olan Minsk grubunu neredeyse ortadan kaldırdı. Şimdi sınır, Ermenistan'ın bir şeyler yapabileceği tek yer. Bu nedenle, sınırdan sonra Karabağ'a geçmek için süreci ve gerilimi karıştırmak istiyor, bunun sonucunda daha önce olduğu gibi tanınmış aktörler Fransa ve belki de ABD bölgede söz sahibi olacak dedi. Ermenistan'ın kendi sınırına gözlemci isteyebileceğini aktaran Zülfügarov, açıkçası Ermenistan'ın bu arzusunu engelleme şansımız yok. İstedikleri gibi sınırlarına kadar getirebilirler. Hangi ülkenin ordusu yanlarında olursa olsun sınırlarımızı belirlemeli ve kontrol altına almalıyız. Kanımca, kimsenin arabuluculuk işlevini kabul etmediğimizi açıkça belirtmeliyiz. Ermenistan isterse Afrika'dan sınırlarına asker getirebilir diye konuştu. Erivan'ın adımlarının felaketi ve yenilgisinin derinleşmesini yakınlaştırdığını vurgulayan Zülfügarov, tabii ki, Azerbaycan'ın sınırlarını tamamen restore edeceğinden kimsenin şüphesi yok. Üstelik bu durumda Nahçıvan ile iletişim kuracaktır. Çünkü bu Azerbaycan için önemli bir konudur. Bu açıdan Ermeniler isterlerse sınırlarına yabancı asker yerleştirmeliler.
Azerbaycan'ın bu konuda yalnız olmadığını kimse unutmasın. Ermenistan'ın üçlü anlaşmayı ihlal etmesi Putin'in imajına bir darbedir ve saygısızlıktır. En azından halk bunu kabul edecektir. Rusya aynı zamanda anlaşmanın garantörüdür. Ermenistan ise bir başkasının gelip Rusları koruyacağını umuyor. Bu seçenek inandırıcı değil. Ermenistan'ın son davranışı bize karşı değil, aslında Rusya'ya karşı. Genel olarak, bu aşamada Ermenistan'a yönelik ana tehdit, Rusya ve Batı'nın burada çatışmaya hazır olmasıdır. Azerbaycan bu çatışmada ana oyuncu olmayacak. Bu açıdan Ermenistan için zor ve riskli bir durum ortaya çıkmaktadır. Elbette Azerbaycan kendi ulusal çıkarlarını sağlamaya hazır olmalıdır. Bir süre önce Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı resmen toprak iddiasında bulunması gerektiğini belirtmiştim. Çünkü Zengezur 100 yıl önce Bolşevikler tarafından Ermenilere verilmişti. Bize karşı haksız bir karardı. Hatta Zengezur'da yaşayan Azerbaycanlılar da son yüzyıldır etnik temizliğe maruz kalıyor. Azerbaycan, tarihi adaleti yeniden sağlamak için çıkarlarını savunurken bu sorunu çözme hakkına sahiptir. Ermenistan bize karşı böyle bir politika izledi, 30 yıl topraklarımızı işgal etti, etnik temizlik yaptı. Bu nedenle, kimse onlara bir şey söylemedi. Ayrıca toprak taleplerimizi de belirtmeliyiz dedi. Zengezur koridoru sorununa değinen Zülfügarov, Ermenistan'ın bu tür açıklamalarının artarak devam edeceğini gösteriyor. Bu durumda Azerbaycan bir süre Rusya ile açık ve gizli istişarelerde bulunacak. Sorun, Ermenistan'ın anlaşmayı reddetmesi olacak. Bazı maddeleri uygulamayı reddedebileceğimizi göz ardı etmiyorum. Örneğin Laçin koridorunda kendi karakolumuzu kurup dilediğimiz gibi kullanabiliriz. Burada ifadeden, yani gerçeğin doğrulanmasından bahsedebiliriz. Kabul etmeyi reddederseniz, bazı siyasi tepkiler olmalıdır. İlk olarak, Rusya ve Başkan Putin garantör olarak pozisyonlarını açıklamalıdır. Bu durumda Ermenistan üzerinde baskı varsa ve biz bundan memnunsak o ayrı bir konu. Hayır, bu olmazsa Azerbaycan'da 10 Kasım Anlaşması'nın sona erdiğini ilan edecek ve Laçin koridorunu kapatacağız veya koridoru bir yönde açık tutarız. İkinci aşamada, Azerbaycan ile Nahçıvan arasında makul ve güvenli bir ilişki kurmak ve beyannamede belirtilen ancak uygulanmayan taahhüdü tek taraflı olarak uygulamak için şu veya bu şekilde güç kullanılmalıdır diye konuştu. ABD'nin yaptırımları ve kısıtlamalarının gölgesindeki Rusya, ekonomisini dolarsızlaştırma sürecini hızlandırıyor. Rusya Maliye Bakanı Anton Siluanov, bir ay içerisinde yaklaşık 185 milyar dolar hacme sahip Ulusal Refah Fonu'nda dolar varlıklarını tümüyle sonlandıracaklarını açıkladı. Plana göre, doların payı yerine avro, altın ve yuanın payı artacak. Rusya Devlet Başkanı Putin de ülkenin önemli stratejilerinden biri olarak tanımlanan bu planı uygulamaya mecbur oldukları mesajını verdi. Petersburg Uluslararası Ekonomi Forumu'nda konuşan Rus lider, Amerikalı ortaklarımız, bizi bunu yapmaya zorluyorlar. Dolar kullanımını bilinçli olarak terk etmiyoruz, buna mecbur bırakılıyoruz ifadelerini kullandı.
Putin'e göre, ABD doları bir yaptırım silahı olarak kullanırken bindiği dalı kesiyor ve doların güvenilirliğini azaltıyor. Doların rezerv para konumunu sağlayan en önemli unsurlardan petrodolar ilişkisine de atıfta bulunan Putin, enerji şirketlerinin de dolar kullanımını azaltabileceğini belirterek, bu, dünyanın rezerv para birimi olarak dolara ciddi bir darbe olur, yorumunda bulundu. Rus devletinin kontrolündeki enerji şirketleri, Çin'e ihraç edilen petrolde yuan'ın, Avrupa'ya satılan petrol ve doğal gazda ise avronun payını yükseltmeye yönelik somut adımları atmış durumda. Ancak uzmanlar, Rus ekonomisinin dolarsızlaştırılması sürecinde en büyük engel olarak Rusya'daki özel sektörün sürece adaptasyonda yaşayacağı zorluklara işaret ediyor.